Gençler Birliği mücadelesi, Muammer'in geliştirdiği ilk akın Gençler Birliği adına seyrediyorsunuz. Elverişsiz saha ve hava şartlarında oynanıyor karşılaşma. Bir kontratak Denizli Spor'dan. Okan çıkıyor birinci pozisyonda, topun sahibi olmak istiyor ama savunma ve tekrar Okan Denizlispor akınını kesiyor. İlk yarıda daha atak oynayan taraf ev sahibi Denizlispor. Sık sık rakip kalede, rakip ceza alanında gol pozisyonları yakalamak istiyor. Kenan, Serdar'ın yerine oyuna giren Denizlisporlu futbolcu. Savunmada İsmail ve Metin topu birlikte çıkartıyorlar. Tekrar Kenan dolduruyor. Sağ tarafta ceza alanı içerisinde büyük zafer pozisyonu değerlendiremiyor. Gençler Birliği savunmadan ve ceza alanından çabuk çıkmak amacında. Sağ taraftan orta yapan futbolcu Mehmet'ti. Yine Gençler Birliği savunması bırakmıyor. Taç atışını Gençler Birliği Eyüp'le kullandı. Akın devam ediyor Muammer'le. Muammer Denizlispor ceza alanına doğru yaklaşıyor. sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. İlk yarının son dakikası Halil İbrahim şutu yandan dışarıda. Karşılaşmanın ilk yarısı sıfır sıfır sona eriyor. İkinci yarının hemen başında havanın, sahanın ve Okan'ın birleşmesi, hatalar peş peşe geliyor ve Denizlispor bir sıfır öne geçiyor Gençler Birliği karşısında seyrettiğiniz bu golle, Mehmet'in attığı golle. Denizlispor bir sıfır önde. Bundan sonra Gençler Birliği sık sık Denizlispor kalesine gol için, beraberlik için gidiyor. İşte onlardan biri İsmail. Savunma topu çıkartıyor. İkinci yarıda sürekli bastıran taraf konuk takım Gençler Birliği. Bir kontratak Denizlispor'dan. Savunma bir anda topu kesemiyor. Okan iki pozisyonda ve iki hamlede topun sahibi oluyor. Yine Gençler Birliği beraberlik için Denizlispor ceza alanında savunma topu çıkartıyor. Ceza alanı üzerinden şut, kaleci Metin topun sahibi. Gençler Birliği yine Denizlispor yarı alanında. Denizlispor bu yarıda oyunu kendi yarı alanında, hatta ceza alanı üzerinde kabul ediyor. Fakat offside pozisyonu, gol geçerli değil. Futbolcular rakipten ve topla mücadele etmekten daha çok çamurla ve hava şartlarıyla, saha şartlarıyla mücadele ettiler. İsmail'in geliştirdiği bir akın yine aynı futbolcuyla Gençler Birliği kullanamıyor. Gençler Birliği atakları devam ediyor ama sadece Denizlispor ceza alanının üzerine kadar geliyor Gençler Birliği futbolcuları. Son hareketlerde başarılı olamıyor. Denizlispor'un bir sıfır üstünlüğü devam ediyor. Daha önce kalkan bayrak ve çalan düdük offside içindi. Karşılaşmanın sonları yaklaşıyor. Bir kontratak doksanıncı dakika Mahmut, offside yok. Savunmadan kurtuluyor. Ceza alanına çapraz pozisyonda giriyor. Okan'ı mağlup ediyor ve doksanıncı dakikada durumu Denizlispor lehine iki sıfır yapıyor. Dakika doksan, gol Mahmut, Denizlispor iki, Gençler Birliği sıfır. İkinci golü tekrar seyrediyoruz.
Denizli'deki maçı Denizlispor Gençlerbirliği karşısında iki sıfır kazanıyor.